Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne örüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bizi sorarsanız iş güvelinden bir parçayık. Şöyle arkadaşlar, ben e, sütlaç yapacağım. Sütüm vardı, onu da değerlendirmek için şöyle bir çay bardağı pirinç yıkadım. Öyle. Kadının bir tanesine diyor ki her şeyi elinle yapıyorsun diye. Her şeyi elimle yapıyorum. Zaten mutfaktayım, bulaşığımı yıkadım. Kahvaltımı yaptım. Elim ayağım yıkanmış arkadaşlar. Şöyle. Ee, bir çay bardağı süt. Ama bir çay bardağı pirinç. Şöyle de yıkalım ocağın altını. Şöyle de su. Öyle. Çok az da bir kaşığın ucuyla tuz atacağım. Çok az. Her tatlıya atıldığı gibi sütlaca da atılıyor. Şöyle. Oğlum yatarken bir şeyler arıyor dolapta. <laughs> Tatlı türleri. Arkadaşlar. O yüzden ben de şöyle bir sütlaç yapayım dedim. Bunu da şöyle bir güzel kapatalım. Bu bunun kapağı değil ama bu olsun. Ee, şurada da e, tepeleme bir tatlı kaşığı nişasta var. Mısır nişastası. Burada da bir kilo sütüm var arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar, bayramımız bitti. Ee, bayramdan hiçbir şey anlamadım. Çocuklarım zaten, kızlarım, damatlarım, torunlarım <laughs> ikisi de köydeydi. İnan ki e, bayram bana çok dolu geçti. Çok e, bayram bana yani içim çok dolu geçti arkadaşlar. Laflar da beceremiyorum, laflar da e, sıralayamıyorum kendime. E, anlatacağım çok şeyler var. E, detay vereceğim çok şeyler var ama şu an vermeyeceğim, bekleyeceğim. Bayram mı oldu, bana zehir mi oldu bilemedim yani. Yemin ediyorum bilemedim. İlerleyen zamanlarda paylaşacağım sizinle. Siz benim arkadaşım oldunuz, YouTube oldunuz, e, destek oldunuz. Bir yere çekime gidiyor. Kız kardeşim dün e, benim e, videomun altına şöyle bir yorum yapmış kız kardeşim. Benim anne baba bir öz kardeşim.
Ee, ben kimse çıkmıyor ondan ki kimi kafam açık diyor, kimi gözüm açık diyor. Sonra çek diyorlar. Bana kızım orada çekim yaptırmadılar. Kız kardeşim de diyor ki şey diyor, herkese saygı göstereceğim çıkmayanlara diyor. Ben ben onlara kimseye zorlamıyorum ben. Ben kimseye güvenerekten de ben YouTube açmadım. Ben kimseye güvenerek de İstanbul'a gelmedim. Ben kimseye güvenerekten de yani İstanbul'da yaşamıyorum. Ben kendi gücümle, kendi e, varlığımla, yokluğumla iki kızımı gelin ettim. Bir de oğlum var şu anda. Ben kendi imkanlarımla, kendi hayatımı kendim düzene sokuyorum arkadaşlar. Kesinlikle ben kimseden destek de almıyorum. Kimse benim evime de bakmıyor. Kimsenin üstüne de yük değilim ben. Ben kendi kendime, kendim hayat mücadelesi veriyorum. Çok şükür iki kızımı alnımın teriyle şöyle namusumuzla, şerefimizle gelin ettim. Yalnız başıma, tek başıma. Tek başıma. Hiç kimse, hiç kimse şöyle bir yaralı parmağıma çuva dürmedi. Bazı kişiler diyor ki ben eh, evine ben bakıyorum. Kim bana ne bakmış? Kim bana bir para yardımı yapmış? Kim bana bir destek olmuş? Ne yapmışsın söylesene bana. Gelin yüzümde söylen. Toplu içinde beni rencide itmeyin. Benim arkamdan konuşma. Ben kendi eşimi inceye kadar eşim az geçirdi, az getirdi. Ben azına yetindim. Çok getirdi, çoğuna yetindim. Allah'ıma şükrettim. Kimse buradan bu dünyadan hiçbir şey götürmeyecek. Boşa didinirsiniz. Boşa didinirsiniz. Boş, boşa çekişirsiniz. Boşa küsersiniz. Karnınıza şişmesin. Benim evime bakıyormuş, bana destek oluyormuş. Kesinlikle kimseden şu kadar destek görmedim. Eşimin sağlığında da, eşimin öldüğünde de. Anam ölmeden bir çocuklara bir harçlık verirdi. Ah kızım şuna çocuğuna bir şey al, ah kızım şuna bir çocuğuna bir şey, o kadar. Kimsenin üstünde de yük değilim. Ben kendi hayat mücadelemi kendim veriyorum. Bunu da böyle bilin. Kimseye de kambur değilim. Anladınız mı? Ağzınızı açıp da ben onu besliyorum. Onun yükü ben dediğim çevrelere yayım yayım yaymayın. Şurada benim bir köylüm var.
Köylüm benim bir arkadaşıma Nimet ablanın geçimi kardeşinin üstünde deyin. Kesinlikle. Kesinlikle. Ne yaptınız bana? Ne yapıyorsunuz bana? He? Ne yapıyorsunuz bana? İline ne farkınız var bende bana? İlden bana ne farkınız var? İl de getiriyor şuradan dışarıdan gelirken bana bir kola. Siz de getiriyorsunuz bana dışarıdan gelirken bir kola. Bu. Ben kimseye yük değilim. Ben kendi hayatımı kendim e, idam ettiriyorum. Alnımda ah, sırtımda pek çok şükür. Allah razı olsun yine o eşimden bir maaş koydu gitti. Onunla ben azına yetiniyorum, azına idare ediyorum. Kimseye yük değilim. Heh, kimseye yük değilim. Bunu da böyle bilsinler. Ağızlarını açıyorlar. Nimetin evini ben besliyorum. Kim neyle ne besliyorsunuz arkadaş? Kim ne vermiş bana? Bir kira mı verdiniz bana? Bir balya balya para mı verdiniz bana? Ne yaptınız? İki tane kız gelin ettiniz. Neyiniz nasip oldu bana? İki tane kız gelin ettim. Neyiniz nasip oldu bana? İl gibi nişanıma geldiniz, il gibi nişanıma gittiniz. Bu kadar. Düğünüme geldiniz. Bir çeyrek taktıysanız ben de sizin götürdüğüm çocuklarınıza taktım. Bir çeyreği öyle taktınız. Ne, ne yaptınız bana benim çocuklarıma? Kendi çocuklarınızı okuttunuz. Kendi çocuklarınızı evlendirdiniz. Ne yaptınız bana? Benim çocuklarıma ne yaptınız? Birine bir destek mi oldunuz? Birine bir okul bitirsin mi dediniz? Ne yaptınız? Hep kendi imkanlarımla, kendi gücümle, kendi irademle kendim yaptım hepsini. İdare ettim. Bir maaşına idare ettim İstanbul gibi yerde. Sekiz sene oldu benim kocam öleli. Sekiz senedir hiç kimseden bir yardım beklemiyorum da beklemedim de. Herkes kendine baksın. Dünyayı da karnınıza koyun şöyle götürün bari götürebileceğiniz mi? Götürün. Ana bu zamanda bilmiyorum millet böyle hep bana hep bana hep bana. Olsun sizin olsun. Sizin olsun. Ben bir şey istemiyorum. Gelin imzamı da atayım. İmzamı da atayım. Ben de zaten yok, zaten yok. Gelin. İmzamı atayım. Hep karnınıza koyun götürün öbür dünyada mezarınızın başına dikin. Evinizi de, arsanızı da, tarlanızı da, her şeyinizi dikin. Bayram yaşadım. Bayram bayram bana zehir oldu. Bayram bana zindan oldu. Çocuklarım gitti, üzüldüm. Ben de gideyim dedim çocuklarımla. Olmadı, burada bir bekar çocuğum var. Bayram günü dedim, babası yok. Annesi de yok deyince dedim üzülür. Gitmedim. Ama gittik. Oo.
Emmimi dayımı gezmeye gittik. Oralar ayrı bir şey. Muhammaydı yani. Muamma. Gittik. Allah razı olsun kardeşim götürdü ama tat bulamadım. Tadım, lezzetim kaçtı bayramda. Zaten kafam hasta. Zaten kendim hastayım. Vücutum hasta. Gittiğim yerlerde de hasta oldum. Gittiğim bacı kardeşin evinde de hasta oldum. İğrenç çok lafım var. Çok lafım var. İçim o kadar dolu ki, o kadar dolu ki. Yani derdimi şu an anlatmıyorum. Derdimi saklıyorum şurada. Şurada saklıyorum. Kendinize gelin, kendinize. Kendinize gelin. Diyor ama ben de zaten yok. Çok şükür. Malım da yok, derdim de yok, kafam huzurlu. Hepinizi hepsini karnınıza koyun, götürün, getirin imzanızı da atayım. Ne haliniz varsa görün. otuz senedir, otuz senedir şöyle ağzımıza bir ferman çektik, oturduk. Bundan sonra da bir şunun şunun şurasında ya beş sene ömrüm var, ya hiç ömrüm yok. Oru giderim, hepsi sizin olsun, karnınıza doldurun. Karnınıza doldurun. Allah arkadaşlar ya, bu ne ya, bu ne, ne? Garibanlık yok artık. Kimse gariban görmüyor. Bacı kardeş yok artık. Anne öldü mü iş bitiyor. Annem markada da bir sesimizi çıkartamazdık. Annemizin yanına giderdik. Bir ekmek yerdik, bir çay içerdik. Yatarsak yatardık, yatmasak çeker gelirdik. Annemizin gününde de böyleydik. Anacığımın gününde. Anam sen gittin. Her şey bize yalan oldu, zindan oldu her şeyi. Yine bir anam markana gidiyordum. Anam kapısını bir açıyorduk. Hince anam da yok. Evdeyim. Kimseye gitmem. Kimseye yok yık, yıkmam. Kimseye de bir yallaklanayım demem. Bir laf var biliyor musunuz? Fakirim ama gururluyum. Boş versen. Boş versen. Boş versen. Boş versen. Şöyle. Pirincim oldu arkadaşlar. Ben anlamıyorum ya. Allah'ını severseniz bu ne yani? Bu mal hırsı ne? Bu ne? Bu ne? Neyi götüreceğiniz de? Neyi götüreceğiniz? Neyi götüreceğiniz? Öbür dünya ne götüreceğiniz? Hiçbir şey yok ki. Hiçbir şey yok götüreceğiniz. Sadece imanınız, imanınız varsa ondan gideceğiniz.
İmanınız varsa ondan gideceksiniz. Hiçbir şey yok. Mezar taşınıza dikilmeyecek eviniz arsanız. Eviniz arsanız. Neyse şunu unuttum arkadaşlar. Evin arsanız dikilmeyecek. Şimdi bunu da dökelim arkadaşlar. Eviniz arsanız kimse kimse hiçbir şey götürmüyor. Geçin onu. Geçin onu. Geçin onu. yirmi sene önce, yirmi sene önce anam ee, kızım dedi, senin durumun iyice zayıf dedi. Şura, şura senin dedi. Bir, bir buçuk dönüm Heramisin hacının orada yirdirik orayı verdi anacığım. Bura dedi senin dedi. Dört dönümde dağın dibinde dedi yer var dedi. Ora dedi senin dedi. Senin dedi atın araban olmadığı için dedi sana dedi yakın yeri vereceğim dedi. Ama o, ne vermesi, ne vermesi. Hinci e, o bana verdiği arsa değerlenmiş. Hinci arsa olmuş. Ben yirmi sene önce eğer bende fitnelik ficelik olsaydı bana gidin üstünüze yazdırın dedin. Yazım olur hani üstünüze yazdırın. Ben gidip de üstüme yazdırmadım bile. O kadar güvendim, o kadar güvendim ki herkese. Anam öyle dedi. Kızım buraları sana veriyorum dedi. Ama o, keşke demez olsaydı. İnci değerlendi. Ondan kirli. <laughs> Hinci ora iki kişi olacakmış. Almıyorum ben, almıyorum. Gidin kime verirseniz verin. Kime veriyorsanız verin. Ben almıyorum. Değerlenmiş de inci. Şöyle bir tane, şöyle bir kase, bir çay bardağı şeker dökeceğim. Pek de şekerli olmasını istemiyorum. Bakacağım tadına. Bir çay bardağı, bir litre süte. Zaten tatlımız da var daha arkadaşlar, bayram tatlımız. Şöyle bir bakacağım.
Hmm, bence yeterli. Çok güzel olmuş. Bir çay bardağı. O kadar da fazla da olmasın arkadaşlar. Ay anam, ay. Öyle işte arkadaşlarım. Burada şekerim vardı şöyle. Hı hı. İstanbul'da e, her yer rutubet olduğu için çok rutubet var. Hele yazın arkadaşlar çok. Mesela deniz olduğu için diyorlar, çok şey diyorlar. Her şeyin böyle patlaklara koyuyorum. Anam öldü öyle bana bir kilo nohut mu getirdiniz? Bir kilo fasulye mi götürdünüz? Bir kilo getirdiniz. Anam alıyordu tarlaların icaresini. Getiriyordu benim nohudumu, paklamı. İki kilo sucuk. <laughs> Yavrum tarlaların parasını alıyorum. E, bölünmesin diyordu anam. otuz sene oldu babam öleli. otuz sene. otuz dile kolay. otuz sene oldu. Artık yeter ya, yeter ya. Emine Doğan gibi şeye mi çıkalım? Müge Anlı'ya mı çıkalım? Emine Doğan gibi Müge Anlı'ya mı çıkalım? Yeter ya, vallahi yeter. Hı. Şöyle bu ağır ağır kaynasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle sütlaçım kaynadı. Şöyle de koyuldu. Şuradan şöyle keseceğim inşallah. Hı. Görüyorsunuz koyuluğunu. Çok güzel oldu. Öyle. Kaselerimi de koyayım inşallah. Hı. Evet şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu sütlacın içine eğer e, nişasta katmazsan e, böyle şey oluyor. Hani ben o zaman pirinci yoğun oluyor, ben öyle sevmiyorum. Böyle e, bu hinci dondu mu ya? Mesela so soğuduktan sonra şeye koyacağım, dolaba koyacağım. Daha sonra böyle hani e, pudikli gibi oluyor. Aynı puduk yiyormuş gibi oluyor yani, çok güzel oluyor. Böyle kaselerim de büyük olsun. Bu elime geçti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim şöyle sütlaçlarım pişti. Çok güzel de oldu. Bunun üstüne biraz tarçın süsleyebilirsiniz. Bize afiyet olsun. Tabii büyük kaseye koydum. beş tane çıktı bir kilo sütten. Şöyle çok az bir tarçın atacağım. Bunu ben şu anda yiyeceğim soğumadan. Evet. Bunu ben böyle ne zamana kadar, bu kaseler soğuyana kadar dolaba koymuyorum. Kaselerim soğuduktan sonra dolaba koyacağım. Zaten o puding gibi oluyor. Çok da güzel oluyor. Yani iki tat, yok bir tatlı kaşığı e, mısır nişastası attım. Bir bardak da e, pirinç. Anacığım çok güzel yapardı arkadaşlar. Anacığım e, böyle e, hiç nişasta falan katmazdı. Çok güzel nice şeysi olurdu, pirinci olurdu. Bayramlarda mesela bizim bir enişte var, kız kardeşimin kocası. O mesela gideyim de kaynanam bir şeysini yiyeyim dermiş. Sütlacını yiyeyim dermiş. Annem bayramlarda böyle çok güzel yemekleri yapardı. Hiç kimseyi, Allah öbür dünyada da inşallah önüne gelsin. Bir kimseyi de ekmeksiz susuz kaldırmaz arkadaşlar. Ne zamana kadar? Yani e, ölene kadar diyeyim. Ölene kadar hiç kimseyi, ölürken bile arkadaşlar, ölürken bile demeyeyim de teyzemle dayım geldi. Ölüm döşeğindeydi, sekareti de e, şöyle dedi. Fatma Gile, Sadık Gile yemek koyun. Fatma Gile yemek yedi mi diyeyim böyle e, hem böyle can telaşesindeydi hem böyle hani yemek koyun. E, kardeşlerime, bacılarıma diye diye öldü yani. Gerçek diyorum, sekareti de o anda sekareti de. İnsan ne şekil yaşarsa öyle olacak, ölecek. İyi yaşarsa iyi ölecek, kötü yaşarsa kötü ölecek. Anam iyi yaşadı. Kimsenin bir tavuğuna kış demedi. Kimsenin bir hatırını kırmadı. Ee, babam gurbetteydi arkadaşlar. Annem e, yalnız başına sekiz tane e, çocuğun önünde durdu. sekiz tane çocuğu büyüttü. Alnının ahıyla evlendirdi. Yuvalarını kurdu. Ondan kirli. Ee, ama ne oldu? Bir ayın içinde, on beş günün içinde çekti koydu gitti. Kimsenin hatırına da diyemedi. Bu dünya boş. Anam da bir şey götüremedi. Babam da bir şey götüremedi.
Bu dünya boş. Ne yaparsanız ondan gideceksiniz. İyilik yaparsanız iyilik, kötülük yaparsanız kötülük. Başka hiçbir şeyle gitmeyeceksiniz. Hiç kimse malı, mülkü, arsayı, arabayı hiç kimse bir şey götürmeyecek. Onu geçin. YouTube ailem, sevgili ailem, videolarımı paylaşın. Allah'a emanet olun. Sizden bana destek var, hiç kimseden yok.